Speaker is Mister Ali Özkaya from Turkey. Thank you.
Konuşmamı Türkçe yapacağım. Sayın parlamenterler, saygıdeğer katılımcılar, öncelikle hepinizi selamlıyorum. Bu güzel programı yapan Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı ve İ P U Başkanı'na teşekkür ediyorum. Azerbaycan'ın bu güzel programdaki ev sahipliğini saygıyla selamlıyorum. Günümüzde iklim değişikliğini tetikleyen unsurlar denildiğinde aklımıza öncelikle sınai üretimler gelse de dünyada yaşanan savaşlar ve çatışmaların da iklim üzerinde ciddi etkileri vardır. Örneğin İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ilk üç ayında kaydedilen karbon emisyonu miktarı yirmi altı ülkenin karbon emisyonunu aşmıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndaki kullanılan bombalardan çok daha fazlası kullanılarak karbon emisyonu ciddi manada dünyaya zarar vermiştir. Bu savaş Gazze'de on yıllar boyunca telafi edilemeyecek çevresel zararlara neden olmuştur. Tarım arazileri ve ekinler zarar görmüş, bombaların ve saldırıların yol açtığı zehirli atıklar nedeniyle su kaynakları, topraklar, deniz ve hava kirlenmiştir. İklim değişikliği aynı zamanda sağlık ve gıda güvenliği alanlarında da olumsuz etkilere yol açmaktadır. Gıda üretimi, su kaynakları ve tarımsal verimlilik de azalırken gıdanın kalitesi de düşmektedir. İklim değişikliği özellikle çocuklar, hamile kadınlar ve yaşlı bireyler başta olmak üzere insan sağlığını tehdit etmekte, anemi, bağışıklık zayıflaması, büyüme geriliği ve depresyon gibi sağlık sorunlarına yol açarak beden ve ruh sağlığı üzerinde ciddi olumsuz etkiler yaratmaktadır. Değerli meslektaşlarım, bu bağlamda gerek ulusal gerekse uluslararası çabaları desteklemek adına parlamentoların sunacağı katkı ve rehberlik büyük önem taşımaktadır. Aynı zamanda bir insani kriz olduğu kadar iklim krizi de derinleştiren Gazze ve dünyadaki diğer bölgelerdeki savaş ve çatışmalara son vermek de biz parlamenterlerin sorumluluk alanına yer almaktadır. İklim değişikliği ve savaşların gıda sorunu açısından yarattığı durumu anlamak için bir Ağustos iki bin yirmi ikide Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde İstanbul'da düzenlenen ve yapılan Rusya-Ukrayna Savaşı sonraki tahıl anlaşması ve tahıl koridoruyla otuz milyon tonun üzerinde tahılın bütün dünyadaki ihtiyaç sahibi ülkelere ulaştığı ve ciddi bir açlıkla önlendiği hepimizce malumdur. İşte böyle bir ortamda daha adil bir dünya Mümkün diyoruz. Daha adil bir dünyanın kurulması için de biz parlamenterlerin öncülüğünde hep beraber daha fazla birlikte çalışmak ve adil bir dünyayı oluşturmak, bu adil dünya oluşurken de sera gazlarını en çok salan gelişmiş ülkelerin kayıp ve zarar fonuna çok daha finansman katkısı sağlayarak gelişmekte olan ülkeler ve ada ülkeleri gibi en çok iklim değişikliğinden etkilenen ülkelerin finansmana ulaşması konusunda yine parlamentoların ciddi manada gündem oluşturması ve destek sağlaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu vesileyle toplantımızın sağlıkla ve iyilikle sonuçlanmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.